Üniversiteyle yerel yönetim işbirlikleri her alanda artıyor. İstanbul Medeniyet Üniversitesi ve Gaziosmanpaşa Belediyesi de sanatta işbirliği protokolü imzaladı. Protokolle konservatuvara öğrenci yetiştirmesi hedefleniyor.
Davul, piyano, gitar. Gaziosmanpaşa Belediyesi'nin kurduğu Sanat Akademisi'nde gençler geleceğe müzikle hazırlanıyor. Bu sene 17 öğrencisi konservatuvar ve güzel sanatlar fakültelerine girdi.
2 yıldır piyano çalıyorum. Ayrıca de konservatuar hazırlık dersi alıyorum. Aldım hatta. Açıkçası burada aldığım konservatuar hazırlık dersi olmasaydı kazanma ihtimalim büyük ihtimalle daha düşük olacaktı.
Sanat Akademisi gençlerin sanatta başarı çıtasını yükseltmek için bir adım daha attı. Medeniyet Üniversitesi ile protokol imzaladı.
Kökleri sağlam olan bir medeniyete yeni fideler ekmek, yeni filizler açmak, yeni nesiller getirmek gerekiyordu. Biz de burada ilçe belediyemizin imkanlarıyla Medeniyet Üniversitemizde işbirliği yaparak geleceğe taşımaya hayalledik.
İmza töreninde gençler yeteneklerini de sergiledi.
Ya geleceğin dünyası inşa edilecekse sanat olmazsa olmazımız. Türkiye bu yönüyle hızlı şehirleşme ve sanayileşme ortamında sanatı bazen ıskalamış olduğu anlar yaşadı denilebilir. Ancak yeni yönelişimizde sanatta ve kültürde işbirliği kaçınılmaz bir nokta oldu.
Protokol konservatuvarların yetenek sınavlarına hazırlanmada akademik katkı sunmayı hedefliyor.